Evet arkadaşlar, Alaçatı'ya ulaştık. Şimdi yel değirmenlerinin oraya doğru gidiyoruz. Kuzenle birlikte. Bakalım kalabalık mı değil mi? Geçen sene geldiğimde Alaçatı çok kalabalıktı. Bakalım bu sene nasıl? Aşağı çarşıyı gezeceğiz ama hiç kalabalık değil gibi gözüküyor. Geçen sene çok kalabalıktı. Neyse birazdan aşağıda görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yani geçen seneye oranla yüzde on anca doluluk var. Yani şurası geçen sene tıklım tıklımdı, yani yürünmüyordu bile burada. Bu sene bakın bomboş ya. Yani gerçekten bu sokaklar geçen sene tıklım tıklımdı. Ha bakın kapanmış. Burası Magnum Store'da arkadaşlar geçen sene. Şu an kapalı.
Çeşme'de görüşmek üzere. Arkadaşlar Çeşme'ye ulaştım. Şöyle Çeşme Kalesi. Bakın burada Cezayirli Gazi Hasan Paşa'nın heykeli var aslanla. Şimdi içeri gireceğiz. Kaleye bakalım.
Arkadaşlar normal giriş ücreti on sekiz lira. Neyse. Arkadaşlar yani şurada marina yeri var. Bakın orayı da şuradan ileriden çekeyim. Yani Çeşme bu kadar. Şurada bir tane işlek caddesi var. Şu an kesin Alaçatı gibi, o da boştur. Şimdi buradan iki üç tane koya gideceğiz. Biraz yüzeriz. Oradan İzmir'e geri döneceğim. Bakın. Şöyle yatlar falan. O tekne turları. İşte bir yapıldığı yer bura. Şöyle bir aynı marina yol var. Hiç kalabalık değil. Normalde buralar çok kalabalık oluyor. İşlek yol şurada arkadaşlar. Yani şimdi de ee, koylara doğru yola çıkalım o zaman. İlk gittiğimiz yerde görüşürüz.